Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar size çok güzel haberlerim var. Çok güzel haberlerim var. Yani ben de sevinçliyim çok. Bu sakal tıraşı olacaktım. Daha henüz tıraş olmadan karşınıza çıkıyorum. O kadar yani ağzımız kulaklarımızda. Dün akşam İkitelli'de bulunan CHP teşkilatını ziyaret ettim. Baktım biraz moraller bozuk. Şimdi arkadaşlar bütün Millet İttifakı'nın unsurlarına söylüyorum. 14 Mayıs günü bu seçim bitti ve Kılıçdaroğlu kazandı. Arkadaşlar 28 Mayıs günü yapacakları 3 tane iş var. Bir tanesini bu videoda söylüyorum. En az Allah'ın izniyle %60'la Kılıçdaroğlu seçilecek. En az. Recep Tayyip Erdoğan İzmir'e gönderdiği uçak gemisini geri çağırdı. Üstüne daha hiç F-16'nın inmediği, tekerinin temas etmediği. Ulan bu uçak gemisi ise Kennedy'ne. Bu uçak gemisi ise Saratoga ne? Hani söküldü falan. Üstüne uçak inmeyen uçak gemimiz var. Yani neyse bu kadar zor durumda bu seçimi kaybettiğini biliyor. Şimdi yapacağınız yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun Erdoğan'a karşı yapacağı çok önemli hamle, Sinan Oğan ve Zafer Partisi bu konuda hazır bekliyorlar. Suriyeliler başta olmak üzere yabancıları göndereceğim demesi. Bunu dediği anda bütün Türkiye'den müthiş bir oy alır. Müthiş, en az %60 diyorum. Çünkü arkadaşlar bak ben İstanbul'un bir miktar varoş olan İkitelli'sinde oturuyorum. Burada kiralık ev yok. Kiralık ev yok. Kiracılar ev bulma şansı yok. Kiracılar zor durumda. Çocuğunu evlendirecek adam zor durumda. Hadi bir gelinin yanına almış onunla beraber yaşıyor. İkinci gelini de mi yanına alacak? Yer yok. Dolayısıyla 2+1 daire İkitelli'de bulursanız hatır, gönül, salya sümük yalvar yakar bulursanız 7 bin 8 bin lira. Ben alıyorum 11 bin lira maaş. Ben 11 bin lira alıyorum. 8 bin kira olur mu? Sanayide ve hizmet sektöründe yabancılar, Suriyeliler başta olmak üzere Türkmenlerden bizim insanımız iş bulamıyor. Bulduğunda da parası kendini karşılamıyor. Dolayısıyla Sinan Oğan hazır, Zafer Partisi hazır. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ağzından çıkacak tek bir cümle. Suriyelileri 2 yıl içerisinde göndereceğiz. En az Allah'ın izniyle %60. Bu bir.